Değerli izleyiciler, Merkez Bankası beklenti doğrultusunda faiz oranını değiştirmedi. yüzde sekiz nokta yirmi beş oranında sabit tuttu. Bu karar dolar T L'ye nasıl yansıdı? Faiz indirimi trendi sona mı erdi? Faiz enflasyon arasındaki makas nasıl kapanır? Artan talep enflasyonu nasıl etkiliyor? Merkez Bankası'nın faiz kararı kredi çekecekler için ne kadar önem taşıyor? Efendim tüm detayları Profesör Doktor Emre Alkin'den dinleyeceğiz. Ben Nazlı Bolak, Parasal başlıyor. Hocam yayına çok hızlı bir giriş yaptık. Önemli açıklamaları çünkü ekrana getirdik haberden hemen sonra. Ee, ama şimdi konumuza dönelim. Merkez Bankası sizin de beklentiniz doğrultusunda oranı sabit tuttu.
Doğru. Şimdi ee, bizi izleyen yatırımcıların ve T V yüz izleyicilerin finansal okuryazarlığa sahip olabilmeleri çok önemli. Dolayısıyla hem sizin programlarınızda hem de Ahu Özyurt'un programlarında finansal okuryazarlığı arttırmak için çok karışıkmış gibi gözüken meseleleri basit anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Özelliğim bu. Hoşuma da gidiyor. Yani bu pandemi döneminde uzaktan eğitim dersi verirken bir saatini de biliyorsunuz vatandaşlarımıza açtım. Instagram'dan ve YouTube'dan da bunları paylaştım. Herkes için ekonomi bir, iki, üç, dört, on bir ders var orada. İsteyen seyredebilir. Niye bunu yapıyorum? Para kaybetmemeleri için. Şimdi sabahleyin Twitter'dan bir paylaşım yaptım ve yazımı da koydum. Dedim ki mantıklısı olan şey Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutması dedim. Hemen cevap geldi. Kıymetli bir takipçimden. Hocam en mantıklısı yükseltmek değil mi? Ben de espri yaptım. Kardeşim o en mantıklısı. Ben mantıklısı dedim. En mantıklısı demedim diye. Şimdi ne demek istediğimi anlatayım. Herhangi bir konuda sizden gayrı gelişen, sizin müdahale edemeyeceğiniz bir olayla alakalı bir hipotez geliştirmek istiyorsunuz değil mi? Bir varsayım. Nasıl yapacaksınız bunu? Ya işte göz kararı baktı. Öyle bir şey olmaz. Yani yapacağınız şey basit. Diyeceksiniz ki Merkez Bankası bir önceki kararında ne yaptı? Hemen cevap vereyim. Hepimiz Merkez Bankası siyasetten çekindiği için, bankalar zor durumda olduğu için ve piyasalarda öyle istediği için en azından yirmi beş baz puan indirim yapar dedik. Değil mi? Hepimiz dedik. Yapmadı. Aa, sürpriz. Ben de hemen sosyal medyada dedim ki bizim düşündüğümüzden de iyisini yaptı diye. Hemen cevap. Oo hocam, hocam işte hocam ne oldu?
Hemen o açıklamanın ardında burada parasalda da söylediniz.
Şey öngörü tutmadı ya. Arkadaş öngörü bu. Yani öngörü şöyle bir şey. İnşallah Milli Piyango'dan bir milyon çıkar diyorum. Bir buçuk milyon çıktı. Şimdi öngörüm tutmadı diye üzülecek miyim yani? Daha güzel bir şey oldu yani. Dedim ki ya arkadaşlar bunu anlamıyorlar. Ekonomistlik falcılık değil. Birbirinden farklı senaryolara bakarak mantıklı olarak ne olabileceğini söylüyoruz. Merkez Bankası bizim düşündüğümüzden de iyisini yaptı. Hiçbir faiz indirimi yapmadığı gibi sinyal de vermedi. Gelecek aylarda yaparım demedi.
Ben de dedim ki içimden, ya bir öncekinde yaptığı bu faizi sabit tutma hareketine siyasetten ne cevap geldi? Hiçbir cevap gelmedi. Ya sen ne yaptın da hani faizi indirecektin? Ses yok. Ha dedim ki demek ki Merkez Bankası siyaset cephesini önceden uyarmış. Önceden bilgilendirmiş. Sondajlamış onları ve anlamış Hayret-i Ruhiye'yi. Tamam, ben mantıklı olanı yapayım demiş. Çünkü Türkiye'nin biliyorsunuz M S C I endeksinden atılması, piyasa ekonomisinden koptuğuna dair söylentilerin zirve yaptığı bir dönemde bu kararı aldı.
Evet.
Şimdi geldik buraya. Bu ay ne karar verildi? Hemen önüme kalem kağıt aldım, ikiye böldüm. İnmesi için sebepler, yükselmesi için sebepler. İnmesi için hiçbir sebep yok. Niye yok? E, nasıl indireceksiniz? Bir, insanlar şikayet ediyor. Diyor ki ya arkadaş mevduat faizleri diyor negatif reel olmuş. Biz bankaya para yatırmaktan artık hani hoşlanmaz hale geldik. E, Borsa İstanbul'a ondan sonra gidiyoruz. Orada da yüz yirmi bine çarpıp geri dönüyor. Endişeleniyoruz, geç kaldık zaten. Ta seksen yedi binden girmek lazımdı. Hep bir keşke vardır ya. E altın fiyatları uçtu gidiyor, onları da yakalayamadık. E biz ne yapalım şimdi bu tasarrufu diye. Gün geçmiyor ki birisi bana bu soruyu soruyordu. Şimdi Merkez Bankası özellikle T L'nin kırılgan olduğu, dövizin yükselme eğilimine her zaman hazır olduğu, etrafında karışık olduğu bir yerde nasıl faizi indirecekti? İndiremeyecekti. Çat bakın eledim ihtimali. Şimdi Merkez Bankası faiz yükseltir mi? Ha, olur ha. Hadi ona da bakalım. Yahu kamu vergi alacaklarını ertelemiş.
Evet.
Önce Temmuz demiş, sonra Ekim'e göndermiş onu.
Evet.
E, haberiniz olsun, onlar ödenecek ha. Yani kendi paranız gibi düşünmeyin, bir kenara ayırın. Çünkü şimdi gidip yatırabilirsiniz ama yatırmıyorsanız hani akıllıca işler yapın. Bir, vergi ödemelerini ertelemiş.
Çok doğru bir uyarı.
Üstüne üstlük istihdam destekleri veriyor. Aman kimseyi işten çıkarmayın diye.
Evet.
Tamam mı? Kısa çalışma ödeneği biraz muğlak, onda bir düzeltme olacak sanıyorum. Ee, birçok yerde açılmış saçılmış. Geçen senenin tüm bütçe açığı yüz yirmi beş milyar liraydı. Daha altı ayda yüz yirmi yedi milyar yapmışız.
Evet.
Bu vergileri Ekim'de toparlamaya çalışırken yüzde otuz otuz beş fire vereceği ortada. Şimdi bu haldeyken, hele büyüme kırılganken nasıl arttıracaktı faizleri Merkez Bankası? Arttıramayacaktı. Hop, bunu da eledim. Bakın hiçbir teknik tartışmaya girmedim bile. Felsefi tartışmaya girdim kendimce. Dedim ki indiremez faizi, yükseltemez. O zaman ne yapacak? Sabit tutacak.
Sabit.
E tamam, bu kadar basit. Yani çok böyle teferruatlı yere gidiyoruz. Hayatınızda aynı şeyi düşüneceksiniz. Çok müthiş bir anım var. İki tane arkadaşım Juventus Real Madrid maçına Efendim şey oynamışlar, iddia oynamışlar galiba. Dediler ki hoca dedi, bak dedi Madrid dedi garanti kazanacak. Evet. Madrid'e dedi şu kadar para koyduk. Oğlum dedim Madrid'e niye para koyuyorsunuz? Deli misiniz? bire bir yirmi yedi veriyor zaten. Yani zaten ortada. Juventus'un galibiyetine ihtimal bile vermiyorlar. O kadar yüksek ki en güzeli dedim bu. Bu iş zaten öyle para kazanmak için yapılmaz. Siz dedim hakkınızı kaçırmışsınız. Ben olsam dedim o söylediğiniz paranın yarısı kadarını dedim Juventus'e koyarım, bak ne olur. Neyse ben de o sırada U E F A'da pazarlama komitesi başkan vekiliyim. Akşam maç oldu, Juventus çat diye iki bir yeni verdi mi Real Madrid Şampiyonlar Ligi finali? Adam bana telefon etti. Sen tabii sonucu biliyordun. Ya dedim sen iyice aklını kaçırmışsın. Ya arkadaş sen haklısın. Biz yanlış yaptık desene. Şimdi işin bir felsefesi olması lazım. Mesela niye oynuyoruz? Ben para kazanmak için. Ya oynanmaz yani. Bu bir eğlence, tamam mı? Nereden bileceksin maçın skorunu? Neler oluyor? Ne maçlar oluyor? Ona bakarsınız Macaristan'ın İngiltere'yi sekiz üç yendiği maç da var yani. İngilizler ne olduklarını şaşırmışlar. Yani ben olsam dedim bunun eğlencesi hiç ihtimal olmayan yere dedim bununla oynamak. Yani tamam mı? Mesela çok enteresan şey, bir tane eski futbolcu.
Hocam bu arada çok özür diliyorum, sözünüzü kestim ama ben yönetmenimden de verimetriğin grafiğini eğer arkama alabilirsem hem orada...
Ha. Tabii tabii Verimetri, Utku Ekmekçi'nin büyük emeği var orada, ona da bakın.
Neden? Çünkü bu söylediğiniz her şeyi size anlatırken arkamızda da bulunsun.
Tabii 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 tabii.
Evet, e, yönetmenin politika faizi mi diyor. Evet, onu arkamıza alabilirsek, şimdi yönetmenim onu kelebeğe koyarsak sığmıyor.
Tabii. Sakın zannetmeyin bakın. Benim hayatta böyle şeyle işim yok. Ben ondan sonra yok iddiada oynamam bir şey. Evet diyorum ki ya bir işi yaparken bir insanın bir felsefesi olması lazım. Bir ağzından bir laf çıkarken bunun felsefesi olmalı. O zaman Ayasofya kararına dönüyor. altı ay evvel ya yandaki Sultanahmet'i dolduramıyoruz. Ne Ayasofya'sı kardeşim dedi. Küt diye Ayasofya'yı getirirsen işte hal böyle oluyor. Herkesin kafası karışıyor. O yüzden her işin bir felsefesi olmalı.
Hı hı.
Şimdi bu işin de bir felsefesi var. Tamam mı? Yani futbol oynamanın da bir felsefesi var. Faiz kararı vermenin bir felsefesi var. Ben bunu dediğim zaman birisi dedi ki sen felsefi işleri devam et dedi. Bugün arkadaş bilim dünyasında yok bile. Ben öyle, ben, beni on yıl evvel eleştirdi. Dedi ki ben ilk önce işin felsefesine bakarım. Geçeyim oraya doğru.
E tabii.
Tamam geçeyim anlatayım.
Tabii.
Bakın değerli dostlar. Faiz kararları yani yükseltme yok yok gayet iyi yerdesin.
Ben e, yönetmenim de bana söylesin, ben burada durayım mı?
Yok dur gayet iyi duruyorsunuz.
Tamam.
Faiz yükseltme kararları serttir. Çünkü Türkiye'de faiz yükseltme kararları enflasyonu durdurmak için değil, döviz kurunu durdurmak için verilir. Tamam mı? Bir kere bu bir. Çok net söylüyorum. Döviz kurunu durdurmak için verilen kararlar genellikle sert olur, yükselişler sert olur. Peki faiz düşürme kararları nasıl verilir? Faiz düşürme kararları önce cesurane, Sonra ise aman dikkat itidaliyle verilir. Bakın o kadar net gözüküyor ki faiz iki adımda, iki sert adımda, hatta iki buçuk sert adımda faizi yükseltmişiz.
Evet.
Bilmem kaç adımda ta eskiye dönmüşüz. Bakın yani nedir bu? Nisan iki bin on sekiz seviye, daha da gelmedik oraya. Nisan iki bin on sekiz seviyesine yavaş yavaş geliyoruz. Yani sert adımlarla yukarı çıkarmamızın sebebi Nazlı Hanım, döviz kurunun hızla fırlaması ve bizim bunu önlemek için ne hilaller batıyor diyor yani şiirde, bir sürü şeyi feda etmemiz. Ettik de etmeye de devam ediyoruz. Ama faiz çıkışları Türkiye'de sert, inişleri yumuşak olur. Yumuşak olmasının sebebi de şudur. Bakarlar, piyasayı test ederler. Çünkü Türkiye çok düşük faizi kaldırmaz. Dolandırıcılık da oluyor düşük faizde, biliyor musunuz? Reel, negatif reel faiz olduğu zaman vatandaş parayı nereye koyayım, oraya koyayım diye bu sefer tüyonun peşinde koşturuyor.
Doğru.
WhatsApp gruplarına giriyor. Sosyal medyayı dinliyor, bilmem ne yapıyor S P K. O zaman sert bir şekilde bu WhatsApp gruplarının üzerine de gidiyor. Haklı ama yani haklılar.
Çok doğru.
Çünkü vatandaşın parası lazım memlekete. Onun çarçur edilmesini istemiyor. Bilmiyorum hani buradan ne soru sorarsınız bana ama burada anlaşılıyor ki işin felsefesinde Merkez Bankası'nın eğer ki enflasyonda bir düzelme olmazsa, eğer Türkiye'nin C D S primleri beş yüzün altına öyle istikrarlı şekilde düşmezse kolay kolay faiz indiremeyecek. Çok net. Ve geçen sene beklenti anketleri, geçen ay beklenti anketleri, anketleri açıklandı. Neden de? Biz artık tek haneli enflasyona inanmıyoruz deyiverdi.
Evet.
Ankete katılan altmış beş kişi birden, Utku Ekmekçi de zaten sürekli her gün bize bu bilgiyi veriyor sağ olsun, Verimetrik'ten.
Şimdi onu soracaktım.
altmış beş kişi demiş ki yok abicim. Sene başında on sıfır dörttü. Bir ara dokuz buçuk civarına indirmiştik beklentimizi.
Şimdi daha üstü.
Şimdi yüzde on nokta dört, on nokta dörde çıkarmışlar. Daha da yükselir.
Şimdi hocam, e, Merkez Bankası'nın bugün internet sitesinde yapmış olduğu yazılı açıklamada e, enflasyonun yıl sonu hedefinin üzerinde gelebileceği hakkında oradaki cümle şu: enflasyonun yüksek görünümünün üzerindeki e, risk oranı daha fazla artıyor açıklaması yaptı.
Geçelim ben. Ne desin?
Şimdi bunu cümleyi sadeleştirmek gerekirse yıl sonu enflasyon oranı beklentinin üzerinde mi gelecek demek?
Çıkacak. Gelecek tabii.
Bu birinci soru.
Ne desin şimdi? Bir kere ya Merkez Bankası'nın ne yaptığını anlamak için memleketin sosyoekonomik ve politik durumuna bir bakmanız lazım. Merkez Bankası ya da merkez bankacıları kafayı kuma gömüp teknik kararlar alamazlar. Daha önceki yönetimler aldı. iki binli yılların başındakilerin zaten ortaya ne hale getirdiğini görüyoruz. Yok öyle bir şey yani.
Hı hı.
Diyecek ki arkadaş, çünkü Merkez Bankası'nın aldığı karar ekonomiktir. Ekonominin içinde insan karakteri vardır. Senin aldığın karara karşı insanlar tepki vermezse ya da senin beklediğin tepkinin tersini verirse ne yapacaksın?
Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olacaksın. O yüzden merkez bankaları piyasanın nabzını, yatırımcının nabzını, vatandaşın nabzını, politikanın nabzını, diplomasinin hatta nabzını tutacak. Başka çaresi yok. Çünkü özet şu, Merkez Bankası'nın aldığı karar değecek.
Hı hı.
Yani aldığı karara değecek daha doğrusu. Cümlenin doğrusu. E, bir karar alıyorsunuz. Merkez Bankası faiz yükseltti. E hiçbir şey olmuyor. E ne oldu o zaman? Merkez Bankası faizi düşürdü, yaprak kımıldamıyor piyasada. E ne oldu o zaman? Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası başkanları ve yönetimleri sadece ekonomik parametreleri dikkate alıp yürüyüp gidemezler. Yaklaşmakta olan diplomatik siyasi tehlikelere bakacaklar. Vatandaşın durumunu kollayacaklar. Yatırımcının ruh haline analiz edecekler, değil mi? Bakacaklar böyle. Öyle karar alır mı bodoslama?
Şimdi bu söylediğiniz her şey e, gündemimizle çok ilgileniyor. Çünkü e, reklama gireceğiz ama reklama girmeden evvel şunu da söylemek istiyorum hocam. Borsada e, kısa vadeli yatırımların arttığı bir dönemdeyiz.
Doğru.
Enflasyon oranına baktığımızda zaten açıklama da bunu gösteriyor. Siz de söylediniz. Enflasyon görünümü yıl sonunda yüksek gözüküyor beklentinin üzerinde. Biraz önce dediniz ki reklama girmeden evvel bu soruyu sorayım. Reklamdan sonra da e, buradan devam ederiz.
Cevabını veririz.
Biraz önce ben sayfayı ikiye böldüm. yirmi beş baz puan indirim yapmalı mı yoksa yirmi beş baz puan çıkarmalı mı dediğinizde o çıkarmalı kısmını hocam benim sorum şu olacak. Faiz ve enflasyon arasındaki makastan bahsediyoruz. Sizce o makas bir yirmi beş baz puanlık veya da daha fazla bir faiz arttırımıyla mı kapanır? Madem enflasyon görünümü yüksek gözüküyor yıl sonu için, talebin bu kadar çok artmış olduğu bir dönemde işte orada bir reklama gidelim.
Kısa soralım. Kapatmalı mıyız o farkı? Yani faiz enflasyon farkı kapatılmalı. Tamam. Bunu soralım.
Bir reklama gidelim. Emre Hocam'ın sorusuyla birlikte reklamın ardından değerli izleyiciler karşınızda olacağız.
Tamam.
Profesör Doktor Emre Alkin'le kaldığımız yerden devam ediyoruz hocam. Reklama girmeden evvel şu soru üzerine konuşuyorduk. Faizle enflasyon arasındaki makasın kapanması için acaba faiz oranının artıralar, e, artması mı gerekiyor diye sormuştum. Siz de o makasın kapanmasına gerek var mı sorusunu sormuştunuz.
Güzel, güzel.
Devam edelim.
Şimdi hazır mısınız? Şimdi birinci yarıda, yani bu program birinci yarısında dedim ki Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutacağına dair bir felsefe yaptım. Bu felsefede dedim ki sonunda kısa kısa geçiyorum. Faizi düşüremez ama faizi yükseltemezdi.
Hı hı.
Sebepleri de bu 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 diye YouTube'da başa sararlar, seyrederler, onu bir şey demiyorum. Dolayısıyla sabit tutacağına karar verdi. Şimdi ikinci karara geldik. İkinci felsefe. Merkez Bankası niye ısrar ediyor?
Çünkü Merkez Bankası bir açıklama yapmış. Bu son açıklamasında diyor ki ikinci altı ayda talep yönlü bir baskı olmayacak fiyatların üzerinde. Tam tersi talep gevşek seyredeceği için fiyatlar yükselmeyebilir diye bir hipotez koymuş. Buradan ne anlayacağız? İkinci felsefi yaklaşıma geçiyoruz. Felsefe derken şey değil, Descartes falan demiyorum. Felsefe filozofi, yani yaklaşım. Diyorum ki demek ki Merkez Bankası'nın hala içinde bir umut var. Enflasyonun yedi nokta dört olması değil ama tek hanede kalmasıyla ilgili bir umut taşıyor. Dolayısıyla sizin sorduğunuz sorunun cevabı hala bunun içinde gizli. Yani Merkez Bankası açıklamaları her ay bunu söylemeye devam ederse dur ya işte talep düşük. Ya şimdi diyor ki ekonomik canlanma Mayıs ayından beri yükselişe devam ediyor diyorsun bir paragrafta. Sonra da diyorsun ki bana kızmayın şu enflasyon hedefiyle alakalı, ben hala içimde umut taşıyorum ki talep cephesinden ciddi bir baskı olmayacağı için fiyatlar mutedil seyredecek. Şimdi ben de diyorum ki ha,
Peki o cümleye de ben bir ekleme yapayım. Enflasyondaki düşüşün hedeflenen patika ile uyumlu şekilde gerçekleşmesi için para politikasındaki temkinli duruşun sürdürülmesi gerekmektedir.
temkinli memkinli durduğumuz yok. Geçelim oraya bir kere.
Peki.
Tamam, yani Merkez Bankası şu anki durumunu diyor ki tek ayağımın üzerinde hemen parmağımı da duvara koydum, dengedeyim demek istiyor yani. O, o, onun hani temkinli duruş o. Tem, temkinli duruş iki ayağınla basmak. Merkez Bankası şu an iki ayağıyla basmıyor yere. Bir,
Buradaki temkinli kelimesi sabit tutmasını mı refere ediyor?
şu an faizi ta- sabit tuttuğu için temkinliyim ben demek istiyor.
Hı hı.
Yani yoksa indirirdim demek istiyor.
Hı hı.
Şimdi zaten merkez bankaları faizleri indirse de çıkarsa da temkinli olacak. Onda bir şey yok. Ama Merkez Bankası'nın bir, kendine ait rezervi yok. Swapları çıkar, rezervler eksi. Bugün açıkladılar altına karşı swap yapacağız diye. Bir açıklama daha yaptılar. Hedge etmek için bana gelmeyin, gidin dediler vadeli işlem ve opsiyon borsasına. Hadi bakalım dediler finans kurumlarına. Yani bu ne demek? Memlekette döviz cinsinden likiditenin azaldığını gösteriyor çok.
Altın fiyatları da artıyor hocam. Onun nasıl bir etkisi olacak?
Altın fiyatları yurt dışından dolayı artıyor. Altın fiyatları yurt dışında
Hayır, altınla swap'tan bahsedince onun bir...
e hayır şey kal, meta kalmadı, değiş tokuş yapacak.
Evet.
Elinizde altın varsa bak güzel güzel kıymetlendi. Yani getirin onlarla yapalım bu işlemleri falan diyorlar. Şimdi bu karışık, şimdi seyircilerin de kafasını ağrıtmayayım ama diyorum bakın birinci felsefede Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutacağını, hatta enflasyon düşmezse bundan sonraki ay bir kere daha sabit tutacağını anlayacağız. Fakat konuşma ilk defa birbiriyle çelişen cümleleri içeriyor. Bir yandan moral vermeye çalışıyoruz. Şimdi ben faizleri düşürmedim, sabit tuttum.
Sebebini söyleyeyim. Düşürmemi bekleyenler bence diyor ekonomik faaliyetler canlanmıştır diyor. Benden daha fazla hani faiz düşürme baskısı yapmayın benim üzerime diyor. Onu anladım. Yani diyor ki iyi diyor. Ama diğer taraftan da e kardeşim niye yükseltmedin diyenlere de şöyle cevap veriyor. Talep daha altı ay güçlü seyretmez diyor.
Peki bugün yapılan açıklamalar haftaya e, yapılacak olan Merkez Bankası tarafından yapılacak olan üçüncü çeyrek enflasyon raporuna e, önden bir hazırlık mıdır? Ama hocam siz de söylediniz, paragraf paragraf birbiri arasında çelişkiler var.
Bu sefer farklı. Bu sefer bu açıklama ben bu işi niye yaptım açıklaması bu.
Evet.
Haftaya alakalı. Bu tamamen diyor ki ben diyor faizi hiç dokunmadım çünkü. Düşürmek isteyen, yani düşürüm, düşürülmesi için baskı yapanlara cevap vermiş. Yükseltilmesi için baskı yapanlara da ayrı cevap vermiş.
Evet.
Ben bu açıdan mantıklı buluyorum. Normal zamanlarda değiliz. Devlet sonuna kadar destek vermiş. Korkunç bir bütçe açığı var. Niye? Çünkü tahsil etmekten de vazgeçmiş, ertelemiş vergileri. Hangi vergileri diye soran vardı. Kardeşim hangi dünyada yaşıyorsun sen de? Yani kurumlar vergisi vesaire bunların hepsi Ekim'e ertelendi. K D V ile olan K D V alacakları var. Onlar da Ekim'e ertelendi. Bunlar ödenecek bu arada. Kenara koyun parayı. Ondan sonra dolayısıyla
Yeni bir e, kampanya da açıklandı hocam.
var, bir de vergi barışı da geliyor ama bundan önceki dönemle alakalı sakın heyecanlanmayın. Yani sonuçta tahsil edilecek. Şimdi devlet var gücüyle bütün hani her şeyini masaya koymuşken faiz yükseltilebilir mi ya? Bu, yani olmaz ya. Bu da siyasette dalga geçmek olur. Dediğin gibi merkez bankaları sadece kafalarını kuma göre bilgisayar ekranında şöyle gözüküyor. Biz de buna uygun yapalım bu işi falan diyemez.
Hı hı.
Bakın Mert Yılmaz demin tweet atmış. Saygılar buradan üstada diyor ki hacim, hacim diyor yukarı doğru gidiyormuş gibi gözüküyor ama sürekli yabancılar satış yapıyor, haberiniz olsun diyor.
Sevgilerimizi iletiyorum.
Şimdi burada dikkat etmek lazım. Demek ki iş pişti bir yere geldi Nazlı Hanım. Yani biz sizinle Ağustos ayında Merkez Bankası kararını tartışırken çok acayip şeyler tartışıyor olabiliriz burada. Bunu da T V yüz ekranlarından bugün söyleyeyim.
Ağustos'ta da tekrardan.
Ben size Ağustos'a kadar bunlar pişecek zaten. Ama Ağustos ayına geldiğimizde geri döneceğiz. Nazlı Hanım ne demiştim hatırlıyor musunuz diyeceğim. Bir ay boyunca bakın neler oldu.
Hocam o kadar çok konuşacak konu var ki.
Anlatabiliyor muyum? Yani o kadar neler oldu neler diyeceğim yani.
Peki madem borsaya geçtik hocam, e, yabancı çıkışını biliyoruz, yerli girişini de biliyoruz. Hatta acemi yatırımcı e, olduğundan bahsediyoruz. Binlerce girişin olduğunu söylüyoruz.
Doğru, doğru.
Borsa kısa vadeli yatırım alanı mıdır diye birkaç kere yayın yaptık hatta bu konu üzerinde.
Peki.
Peki hocam iki sıfır atılıyor Borsa İstanbul'dan. Pazartesi gününe bu nasıl bir algı yaratacak? yüz, örnek veriyorum yüz yirmi bin etrafında döndüğü için. Diyelim Cuma günü haftayı yüz yirmi binden kapadı.
O zaman pazartesi günü bin iki yüz seviyesinden başlayacak. Bu içerideki yatırımcıyı sizce algı olarak korkutur mu?
Ya yok.
Çıkışların sebebi bu mudur?
Şimdi eskiden TÜİK'le de biz böyle itiş kakış yapardık.
Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi bunun sırası mıydı falan filan diye. Ee, şöyle diyeyim size, bazı şeylerin zamanı geldi. Bizim borsamız altı haneli. Dow Jones beş haneli. DAX beş haneli. Japonya beş haneli.
Nasdaq.
Nasdaq o da beş haneli. Bazı borsalar bize benzeyen dört haneli. Şimdi düşünsenize, Türkiye borsası kaç oldu? yüz on dokuz bin yedi yüz bin. Ya şimdi arkadaş söyleyene kadar zaten Japonlar gemi yapıyor. O yüzden şimdi dolayısıyla bir, bir kere teknik olarak bilgisayar <laughs> ekranına sığsın diye ondan sonra bu yani altı tane haneli işten bir kurtulmamız lazım. İkincisi, ya düşünsenize adam ekranda söyle bakayım oğlum işte Türkiye borsası ne, ne durumda diye. Şimdi çocuk dönüp söyleyene kadar adam kararını değiştirir. on dokuz bin iki yüz elli demek var, yüz doksan dokuz bin bilmem ne falan demek var. Yani o yüzden bazı şeyler makyajdır. Bu makyaj güzel bir makyaj. Bunlarla yani borsaya bunun böyle bir yükseltme falan etkisi olmaz zaten. O yatırımcıların hepsi artık kurt oldu.
Evet.
Ondan sonra para da kaybettirmez, merak etmeyin. Ama para da kazandırmaz. Ama bu atıldı mı hiç olmazsa mantıklı olur. Yani anlatamaz. DAX bile daha beş hanenin başlarında duruyor. Dow Jones da buna bakarsınız öyle yani. Şimdi Türkiye'yi söylerken İngilizce söylemeye çalışsam uzun. Fransızca korkunç uzun. Yani cent dix-neuf bir oyda yani çok zor. Anlatabildim mi? cent dix-neuf mille sept cent bilmem falan. Şimdi dolayısıyla bunu çok basit bir şekilde söylenmesi gerekiyor. Ne kadar basitse o kadar. Niye? Çünkü borsalar hızlı işlem yapılan yerlerdir. Ekranlarda da düzgün gözükmesi lazım. Altı tane haneli bir rakamla şey ekrandan taşar. Bizim de güzel bir şekilde o kıymetli yatırımcıların, aziz yatırımcıların, tamam mı? Hepsi bizim için aziz ama ondan sonra aziz yatırımcıların ekranları üzerinde düzgün, yakışıklı gözükmesi lazım. Değil mi?
Evet.
Biz bizim çok önemli bir ürünümüz. Çok önemli bir kurum bir de. Dolayısıyla bu sıfır, yani sıfır demeyeyim de dijit atma, hane atma işi yanlış bir iş değil. Ama şimdi zamanı gelmiş demek.
Zaten çok uzun bir süredir iki bin on sekizden beri masada olan bir konuydu.
E tamam şimdi yüz on dokuz bindeyiz ya, şimdi inşallah bir gün oluyor mesela yedi yüz otuz iki bin altı yüz elli iki diyebilir misiniz ya şimdi yani git ya, o yüzden bir ara bir bunu bir halletmek lazım yani.
Doğru. Hocam çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi kendimi yine hikayelerinize gülmemekle çok zorladım. Hatta yönetmenim de gülmemem <laughs> gerektiğini hatırlattı. De, sevgili seyirci...
Ani, ani yaptığım için kusura bakmayın yani. <laughs> Nazlı Hanım hemen güldürüyorum böyle.
Sevgili seyirciler, efendim Emre Hocam'dan tüm detayları dinledik. Yarın görüşmek üzere.